Kripto Öğren kanalına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Piyasalar hareketli, düşüşler devam ediyor. Bakalım Bitcoin tarafında neler olmuş. Piyasaları şu an kötü haberler pompalanmaya devam ediyor. Bitcoin çakılıyor mu, bitiyor muyuz, batıyor muyuz? Bakalım ne olmuş. Haberlere şöyle bakacak olursak Bitcoin'de sert düşüş, korku artıyor. Kazakistan protestoları Bitcoin'i vurdu. Bitcoin 5 ayın en düşük seviyesini gördü. Bitcoin'de erime sürüyor. Gibi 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 bir ton kötü haberler piyasalara düşmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi biz haberlere bakmadan zaten biz bunların düşeceğini önceden söylemiştik. Şu an küçük oyuncular artık haberlere bakarak iş yaptığı için bunlardan hep haberlerden sonra haberler oldu. Ve bu yüzden de bazı hareketlere geç kaldılar arkadaşlar Bitcoin tarafında. Biz bildiğiniz gibi Twitter'da paylaşmıştık daha önceden 46.450'ler kırılırsa kendimizi 41.000'lere doğru buluruz diye belirtmiştik. Verdiğimiz seviyelerde şu an takılmaya çalışıyor Bitcoin. Bakalım buralar tutuyor mu, tutacak mı? Onlara bir göz atalım. Bundan sonra neler olabilir? Nasıl bir yol izlenmeli? Alım yapıldıysa nasıl bir yol izlenmeli? Ya da short açılacaksa nasıl bir karar verilmeli? Bunlarla ilgili biraz da konuşalım. Şimdi Bitcoin tarafında arkadaşlar bir bakalım Twitter'da biz ne yazmışız? 7 Ocak'ta bir paylaşım yapmışım. Yani bugün Bitcoin beklediğim 41.833 desteğine geldi. Bu destek kuvvetli bir destek. Mutlaka tutacaktır. Long için büyük fırsat. Kasım'dan gelen alçalan direnci de test etti. 18 Ocak'a kadar 46.450 direncine doğru hareketine başlayacaktır diye yazmışım. Diğer tweetimize bakalım. Bitcoin 41.833'ten beklediğimiz gibi tepki alımları geldi. Buralarda takıldığı sürece yataya bağlamak isteyecektir diye belirtmişiz diğer tweetimizde. Diğerinde ne yazmışız? 41.833 desteği tutmak için çabalıyor. Altında kapanış görmediğimiz sürece düşüş bitecektir. Anlık iğneler atıldığı için panik satışlarından dolayı stoplara dikkat edilmeli diye belirtmişim. Bugün 3 tane birden tweet atmışım. Takipçilerimiz panik yapmasınlar. Yani alımlarına, satımlarına dikkat etsinler diye bir 3 defa tweet attım. Bugün hareketli bir gün olduğu için. Şöyle bir bakalım ne alemde Bitcoin. Şimdi arkadaşlar burada 41.833 seviyesine tam nokta atışı bakılmamalı şu an. Çünkü bir panik havası var şu an. Haberler de zaten pompalandığı için şu an küçük oyuncular bir panik yapmış durumda. Bu yüzden şu altına sarkmaları çok fazla dikkate almayın arkadaşlar. Analiz yaparken de buna dikkat edin. Yani sert bir hareket geldikten sonra destekten direkt dönmesini beklemeyin. Burada çünkü bir aşırılık, bir korku, bir panik olduğu için, psikoloji olduğu için net seviyelerden dönmesini beklemeyin. Yani stoplarınızı burada kalkıp da 41.833 dediysek 41.833'e koymayın. O yüzden diyorum ki stoplarınızı şu an biraz bekletin ya da manuel bir şekilde kapatın. Altında kapanışlar, günlük kapanışlar görürsek bu desteğin o zaman kırıldığından bahsedebiliriz. Şu an halen bir kırılım söz konusu yok. Burası tutmaya çalışıyor Bitcoin. 4 saatte bakacak olursak günlükte daha net göreceğiz şimdi bunu. Gördüğünüz gibi altına anlık bir şekilde iğne atıldı.
40.700'lere kadar iğneler atılmış ve 41.833'e geri gelmişiz arkadaşlar. Büyük ihtimal burada bunu günlüğü kapatacaklar. Geriye topladılar yani şu an alım emirleri girildi. İşte bu yüzden stoplara girmek çok önemli bu piyasada. Yani nereden alacağınızdan ziyade nerelere stop koyacağınız çok çok daha önemli. Eğer bir alım yapılmışsa arkadaşlar şu an günlük kapanışı bir bekleyin. Yarına bir bakalım. Yarın şu anki hareketlilik biraz daha sönümlenecektir. Şöyle biraz daha hafif yataya bağlarız. Yataya bağladığımızı gördükten sonra asıl stopların koymaya çalışın. Şu an stop koymak için satış zarar kes emri girmeniz için birazcık erken. Manuel stop olmanızı tavsiye ederim. Çünkü buraya defalarca aşağıya iğneler atıyorlar. Buna çok dikkat etmelisiniz. Şu an ben Bitcoin için büyük bir alım fırsatı görmekteyim arkadaşlar. Şöyle uzaktan biraz bakacak olursak olumlu görünümümüz hala olumlu senaryo, yukarı senaryo hala devam ediyor. Bir bozulma yok. Buralar tuttuğu sürece arkadaşlar bir sıkıntı olmayacak. Orta ve uzun vadede aynı şekilde bir sıkıntı olmayacaktır. Şu an şu geçmişten gelen bakalım ne zamandan, Kasım'dan beri gelen bir direnç vardı. Şu an destek olarak çalışmaya başladı arkadaşlar burası. Artık bildiğiniz gibi üstündeysek, buranın üstüne geçmişsek bizim için direnç destek olarak çalışacak. Şöyle biraz netleştirelim. Yeşil yapalım. Burası da aynı şekilde arkadaşlar Bitcoin tutmaya çalışacaktır. Şimdi aşağıdan bizi tutmaya çalışan şöyle daha net belirteyim. Oyun sahamızı bir görelim. Boyayalım şöyle. Şimdi şuradan bir bizim için bir destek var. Şu bölge. Ve aynı şekilde şu 41.833'ler de aynı şekilde buradan tutmaya çalışacağı için şöyle burayı da bir hatta şuraya kadar boyayalım. Bu sarıyla yaptığım yerler arkadaşlar fiyatın tutmaya çalıştığı, aşağıdan desteklediği bölge olarak düşünün. Buralar burayı tutmaya çalışıyor. Şimdi aynı şekilde şu kısımlarda arkadaşlar bakın yukarıdan bastırmaya çalışan, aşağı doğru Bitcoin'i ittirmeye çalışan direnç bölgesi de şu kısım. Burada görmüş olduğunuz üçgen. Bunu yukarıdan aşağı doğru bastırmaya çalışacaktır ileriki günlerde. Şu an buraya doğru gelmediği için herhangi bir baskı yok. Şu anki baskı sadece panik satışları. Teknik analiz olarak bakacak olursanız da zaten şurada bir obo çizilmiş önceden. Ben bunu belirtmedim, gerek duymadım. Zaten burası kırılırsa bam diye kendimizi 41.833'lerde bulacağımızı zaten belirttim. Çünkü altı bomboş arkadaşlar. Pek bir ara desteği, yani bir tane ara desteği var. Gördüğünüz gibi şuna pek fazla güvenmemenizi söylemiştim. Bu ara desteğe zaten direkt kırdırdılar orayı. Aşağı direkt indik. Burası şu an güçlü.
Günlük kapanış görürsek tuttuğunu söyleyebiliriz. Şunu silelim. İlla bir senaryo arayacak olursanız neden düştüğüne dair, neden bu kadar düştü? Teknik olarak bakacak olursak o bunun hedefi kadar arkadaşlar zaten indik. Bu çok normal bir iniş yani. Onun teknik olarak bakacak olursak söyleyebilirim size. Şu an yani battık bittiklik bir durum yok Bitcoin tarafında. Çünkü felaket tellalları başlayacaktır haberleri, bu kötü haberler pompalamaya şu an Bitcoin'i. Küçük oyuncunun elinden almak için arkadaşlar şurada bir operasyonlar yapılacaktır diye düşünüyorum ben. Şu bölgede mutlaka defalarca aşağı doğru iğne atacaktır. Çünkü zamanında bunu yapmıştı. Şu an neden yapmasın diye düşünmüyor değilim. Bakın göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi anlık defalarca iğneler atıyor arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi en son çıkıştan önce küçük bir iniş yapıyor. Kapanışlar yapıyor bakın. Kapanışlar yapmasına rağmen ne yapıyor? Geri çıkabiliyor. İşte burada piyasalara sadece bakmak değil, aynı zamanda nerede ne yapacağınızı önceden kestirmeniz de gerekiyor arkadaşlar. Fiyatı görmeniz yeterli olmaz. Burada ileriyi biraz daha görmeniz için geçmişten bir tecrübeniz olması gerekiyor. Şimdi Bitcoin tarafında şu sarı bölgeyle yaptığım yer arkadaşlar, bunu hem aşağıdan hem yukarıdan baskılayacaktır. Yani bizim şu an oyun sahamız Bitcoin'de burası. Yine üçgen çizilecek. Büyük ihtimal sıkışmalar olacaktır. Üçgen çizilecekse sıkışma olacaktır. Sıkışmadan sonra da yine sert bir hareket ben bekliyorum Bitcoin tarafında. Ama ben yukarı doğru çıkış olacağını düşünüyorum. Aşağı iniş olacağını pek düşünmüyorum. Alçalan üçgen çizilmesine rağmen ben yine şuradaki gibi bakın şurada da aynı şekilde çizilmişti. Aralarında git gel yaptı ve yukarı kırılım yaptıktan sonra demiştik ki 52K'lardan şöyle bir aşağı indirebilirler. Alım için acele etmeyin diye belirtmiştik. Ondan sonra tekrar bir alçalan üçgen çizdiler. Küçük bir. Oradan sonra 46.450'yi kırınca kendimizi burada bulduk. Şimdi burada gidip geleceğizdir büyük ihtimal. Ben long için fırsat görüyorum arkadaşlar şu an. Tabii ki bu alın demek değil. Bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben cahil bir trader'ım. Bunu tekrar belirteyim. Her ne kadar bazı şeyleri öngörsek de beni dikkate almayın alım satım yaparken. Şu ara biraz daha sıkışık bir bölgedeyiz arkadaşlar. Gittikçe sıkışacak. Hatta şu an bir hareket alanımız fazla. Gene %8'lere kadar bile bir hareket gelebilir. Bu normaldir. Tepki olarak gittikçe bu sıkışacaktır. Yani alım satımlarınıza zaman geçtikçe 17'sine doğru azaltmanızı tavsiye ederim. Alım satımdan biraz daha uzaklaşın bu üçgenin sonlarına geldiğinizde. Çünkü orada karar verilmeyeceği için orada stoplarınızı patlama olasılığı çok yüksek olacaktır. Kırılım geldikten sonra alıma veya satıma girmeniz daha mantıklı olur. Şu an bakalım bu bölgede gidip gelecek gibi duruyor Bitcoin. Bakalım ilerleyen günlerde ne bekleyecek? Şöyle bir Heikin Ashi'den de bakalım. Hareketleri daha net görelim. Trend var mı diye bir Bakın arkadaşlar hala çok güçlü alımlar yok fakat satışların bakın şöyle bakalım yakından. Şuradan aşağısında kapanış yapılmamış. Heikin Ashi'den baktığımızda şu an bu güzel satışların hafiften bir durduğunu gösteriyor bize. Yine iğneli hareketler var. O yüzden yani bu noktaya geldiği an alım yapmak yerine biraz daha şöyle yataya bağlandığında burada kapanışlar şöyle görmeye başladığımızda alımlar yapmak daha mantıklı olacaktır. Yarın çok önemli olacak arkadaşlar Bitcoin için. Asıl karar o zaman verilecek. Bunun üstünde kapanışlar gördüğümüzde ufaktan alımlar başlayacaktır yukarılara doğru. Birden ilk hareket nerede gelebilir diye şöyle bir bakacak olursak açalım hemen üst fraktalımızı. Yani ilk alım hareketleri nereden gelecek diye üst direncimize bir bakalım neresi. 43 binlerden arkadaşlar 43.476 tam sayı vermek gerekirse buralardan kırıldığı an ufaktan bir alımlar gelir yukarıya doğru. Ama kırılamazsa orası üstüne geçemezsek yine aşağı doğru şöyle bir sallarlar. Burada çok alım satıma yine gerek yok. Burada tam tersine piyasayı şu an izlemek daha mantıklı. Çünkü yine hemen bir sıkışma gerçekleşecek. Yani çok fazla alım satım için bir bölge değil. Çok büyük bir bölge değil. Gittikçe sıkışacak. O yüzden biraz daha spotçular, spot piyasada işlem yapanlar için ben alım fırsatı olarak görmekteyim. Stoplarınıza çok dikkat edin. Burada arkadaşlar küçük oyuncuyu, küçük yatırımcıyı dökmek için her şeyi yapacaklardır eğer yukarı gitmek istiyorlarsa. Buradan yukarıları 60K'ları hatta 90K'ları buralarda kırılırsa gitmek istiyorsa Bitcoin yeni bir boğa sezonu başlatacaksa burada bir elinizdekini almak için elinden geleni yapacaktır. Kötü haberler piyasaya sürülecektir. Bakalım bizi neler bekleyecek Bitcoin tarafında önümüzdeki günlerde bakacağız. Umarım buralar tutar. Çünkü buralar tutarsa Bitcoin'de çok büyük bir boğa sezonu ben bekliyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Fazla panik yapmayın. Haberlere fazla bakmayın. Asıl olan grafiktir diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.